Değerli tüketiciler, öncelikle videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün Otobüs Simulator Ultimate oynuyoruz. Evet, altıncı bölümüyle karşınızdayız. Evet, otobüsler aldım bu arada. Şuradan hemen bakalım. Evet, Setra aldım. Görüyorsunuz, bu Setra'da da otobüste tuvalet özelliğinin var olduğunu keşfettim. Ben bilmiyordum bunun şey olduğunu. Öncesinde ben bedava para alıp hemen geliyorum. Evet değerli tüketiciler, bedava paramızı aldık. Ve şu anda yüz on dört milyar yüz milyonumuz olduğunu gördük. En son Akşehir'e varmıştık. Şimdi Akşehir'den nereye gidiyoruz? Düzce'ye gidiyoruz. Evet, Akşehir'den Düzce'ye. Fakat bu sefer enteresan bir şey yapalım mı değerli tüketiciler? Otobüsü gündüz değil de akşam saatlerinde olsun. Saat yirmi ikide olsun. Neden mi? Çünkü bu sefer koltuklarla üst lambaları açıp kapama zamanlarını da göstermek istiyorum. Havamız açık hava. Evet. Çok fazla yapmak istemiyorum. İkram şöyle olsun, şöyle olsun. Kek dağıtalım. kırk iki milyonumuz gitsin. Ben beklemek istemiyorum. Sat arkadaşım kırk dokuz bilet. Evet, ne zaman lambaları açmalısınız, ne zaman kapamalısınız ya da koltuk lambaları ne zaman açıp kapamalısınız, onları da göstermek istiyorum. Evet, grafik kalitesi fantastik yaptım, az kasabilir, bilginiz olsun. Evet, Setra'yı çalıştırdım ve koltukla lambaları yakınız. Şimdi gidelim. Yak şuradan dörtleri. Aç şu tuvaletleri de. Yavaş gir, yavaş gir, yavaş gir. Neoplan'da zorlanıyordum. Ondan ben de şey yapmak istedim. Tam giremedik.
Az daha sola kay. Heh. Şimdi radyoyu açabiliriz fakat seslerini kısmak kaydıyla.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Ben de bu arada klimayı ayarlayayım çünkü çok fazla sıcak. Yolcuları da fazla üşütmeyelim. Tamam, yirmi üç iki olsun. Tamam, yirmi üç iki. Bakın fantastik olduğundan yolcuları görebiliyorsunuz. Şöyle, şöyle göstereyim. Ay şöyle gitmek vardı. Tam ayarlayamadım. Tam ayarlayamadım.
Rota oluşturuldu.
Şimdi lambaları kapatın. Aracı çalıştırın. Şimdi lambaları açın. Tablet bilgisayarlarından şeyleri açtıktan sonra hemen yürü. Yürü şimdi yürü. Ay ben ne yapıyorum ya? Nereye gidiyoruz buradan? Ha doğru. Buradan mı çıkıyoruz? Çıkış yolumuzu kaybettik. Çarpmak da istemiyorum şimdi. Evet. Sola dönmemiz gerekiyordu. Ya şimdi ben bu AKŞEHİR çıkışını bilmediğimden. Hı, şimdi oldu. Yola çıkalım, ondan sonra radyoyu açalım. Evet. Aman bariyerlere.
Rota oluşturuldu.
Sağa, sağa, sağa. Açık dursun sinyaller. Açık dursun çünkü takılabiliyoruz. Evet, şimdi kes. Aç şu radyoyu. Telif yememek adına kısıyoruz. Evet. Telif sıkıntımız var bir de. Var. Evet öyle.
Lambalar yanık dursun değerli tüketiciler. Bu sefer akşam yolculuğu yapıyoruz. Evet. İkram dağıtalım mı? Hadi gel dağıtalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Biz hiçbir şekilde çılgınlık şoför kesinlikle yapmıyoruz değerli tüketiciler. Otobüs Simulator Ultimate istediniz, oynuyorum. Evet, bir sonrakinde Atari oyunlarından da oynamak istiyorum sizlerle. Super Mario Bros oynamıştık World bir ve ayırmalı, ayırmalı özelliğini de keşfettik duymada. J N S emülatöründen oynuyorum ben, bilginiz olsun. Bu otobüs gerçekten çok rahat, teşekkür ederim.
Sağdan çıkın.
Gerçekten çok rahat diyorsunuz. Evet. Şimdi yola vardıktan sonra koltuk lambalarını söndürebilirsiniz. Şimdi değil. Burada kesinlikle hız yapmayınız. Aman bak, sıfır kaza istiyorum. Sıfır kaza. Ha. Şimdi söndür. Koltuk lambalarını söndür. Tepe yanık dursun. Yolcular korkabilir karanlıktan. Aman dikkat. Benzinlik mola görürsek hem benzin alıyoruz hem de molaya giriyoruz. İleride bir benzinlik görüyorum. Ama şu anda gerek yok gibi ya, değil mi? Ama bu otoban. Otoban, otoyol burası ücretli. Yavaş. Ücret kesiyor şimdi, yavaş. Geçebilir miyiz şimdi? Ücretimizi ödedik. Yürü. Yolumuz da uzun sayılır.
Setra Neoplan'a göre daha fazla mı benzin tüketiyor onu bilmiyorum. Ama mola görsek de girmek isteriz. En sol şeritten gidemem ben değerli tüketiciler. Çünkü çarpma oranım var, çarpma olasılığım var. Ya arkadaş, ups. Korktuğumuz başımıza geldi. İşte ben de bundan korkuyordum. Başaramadık. Kazasız gitmeyi başaramadık. Koltuk lambalarımız kapalı. Bu ne ya? Sürekli virajlar. Abi sollayamıyorum da şimdi. Ya biraz bas da biz de gidelim arkadaşım ya. Bu ne böyle? Virajlı yollardan nefret ederim. Bakın görüyorsunuz. Korktuğumuz oldu. Evet, korktuğumuz oldu. Görmedik, kamyona çarptık ya. Böyle bir saçmalık var mı? Ya böyle bir saçmalık var mı? Kaçta gidiyoruz? kırk, elliden yukarı çıkamıyorum ben. Abi önüm bomboş. Bas işte. Bas işte. Allah Allah. Ya ben gidebilsem sol şeritten giderim de. Buralar sıkıntılı yol. Geçemiyorum şimdi o sol şeride de. Hayır, yön değil. Yön değil, şeritten. Çok tehlikeli yollar buralar değerli tüketiciler. Hayır. Ha, kamyon bastı nihayet. Kamyon bastı ama dikkat. Hala tehlike geçmedi.
Yolumuz uzun. Koltukları yak ve bir ikram daha dağıt.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ya mola da göremiyorum, mola. Tesis göremiyorum ben. Mola vermek isterim. Bura çok tehlikeli yollar ya, inanılır gibi değil. Belki bir sonraki bölümde şöyle yapabiliriz. İzmir, Ankara, İstanbul ya da İstanbul, Ankara, İzmir üçlü sefer yapabiliriz. Ops. Neyse çarpmadık. Abi bas işte ya, bas ya, bas. İlla korna mı çalalım ya? Dörtleri yakıyor çünkü başka şerit yok. İkiden başka şerit yok. Mecbur dörtleri yakıyor, yol veremiyor adam. O zaman bas ya, bas arkadaşım, bas. Ya tesiste göremiyorum ki. Evet, artık koltuk lambalarını söndürebilirsiniz. Yolcular ikramlarını aldılar, evet. İki ikramımız daha var. İki ikramımız daha var. Bu sefer akşam yolculuğu yapıyoruz. Evet. Akşam nasıl otobüs kullanılır, nasıl lambalar kullanılır onları öğretiyoruz bu arada. Çünkü bu Otobüs Simulator Ultimate iki ve üzerinde lambalar da geçiyor. Tuvaletler olduğu ka. Evet ha. Ama hayır, yol gene birleşiyor. Biz hiçbir şekilde sapmıyoruz. Abi ya artık kırktan da yukarıya çıkamıyoruz. Bu nedir böyle ya? kırktan da yukarıya çıkamıyoruz.
Yolda genişlemedi ki. Abi şuna bak ya. Radyoyu açtık ama telif hakkı yemeyelim diye çok fazla kıstım. Çok fazla. Çünkü YouTube bunu algılayıp sıkıntı yaratabiliyor. Evet. Bu arada abone sayımız yüz altmış beş, teşekkür ediyorum. Ha şöyle. Bas şimdi. Bas bas bas. Yeter artık ya. İyice sinirlendim ha. Bas şöyle ha. Yeter be. Allah Allah. Kırktan yukarı çıkamıyorduk ya bunu. Şimdi seksen üzerine girdik. Evet. seksen üzerine çıktık şimdi. Evet. Aman yüzün üzerine de uçmayalım ha. Ha şöyle. Abi yolcular gene acıkmaya başlamak üzere. Tesiste yok ki mola verelim. Henüz ikili seferler yapıyoruz. İkili. İki uçlu. Ama biz sonrakini üç uçlu yapmayı düşünüyoruz. Evet. Yollarımız uzuyor. Hilelden de yapabiliriz. Ama ben genelde hilesizden istiyorum çünkü çok fazla paraya ihtiyacımız oluyor. Evet. Abi mola görünmüyor. Ver ikram.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Ondan önce koltukları yaktık deme.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Evet.
Afiyet olsun.
Abi Düzce'ye mi varıyoruz ya? Molada göremedim. Molada, molada göremedim. Bu baş belası kamyon ne böyle ya? Baş belası kamyon bu. Abi bir çekil de artık basalım ya. Bu ne böyle? Ups. Az daha dikkat etmesek bariyerlere de çarpıyorduk. İkinci kaza oluyordu.
Burada fazla basmıyoruz. Evet, çünkü tehlikeli yollar. Düzlüğe mi geldik ya? Abi yolcular mola da alma, alamadı. Mola da alamadı. Koltukları söndür. Hiçbir yere sapma. Orası yanlış yol. Yanlış yol. Bizim rota gittiğimiz doğru yol. Yürü. Ha şöyle. Akşam yolculuğunda artık fantastik grafik kalitesiyle oynuyoruz bundan sonra. Evet. Şu böylesi çok daha anlayışlı ve güzel ama çok az kasıyor.
Varış noktasına ulaştınız.
Ne? Ne zaman vardık ya? Döner dönmez koltukları yakmamız gerekiyor. Evet. Sağa geç. Ops. Buradan değil, buradan değil. Bir sonrakinden. Abi nefret ederim ya. Buradan, buradan, buradan. Buradan değil. Geç, geç, geç. Koltukları yak. Akşehir otogarı gibi yaptılar burayı da. Yavaş. Buradan dönmek gerek. Tabi başarabilirsek inşallah. Haydi. Sıyırdık. Kamerayı değiştir. Vardık be. Oh. Abi ne zor bir yol ya. Ne zor bir yol ya. Şimdi radyoyu kapat. Tablet bilgisayarları da kapat. Girelim şöyle doğru düzgün bir şekilde. Park yerine girelim. Hatta tuvaletle de kapatabilirsin. Şöyle klimayı da yetişemedik. Evet değerli tüketiciler, vedadan önce paralarımızı alıp hemen geliyorum.
Evet değerli tüketiciler, tekrar hoş geldiniz. Evet, şimdi biz yol yaptığımız adına şuradan ne yapıyoruz? Yapma be. Hala ulaşamadık mı biz bu şeye? Neyse artık onu videosuz bir şekilde hallederiz. Evet, Otobüs Simulator Ultimate videomuzun AKŞEHİR - DÜZCE seferinin sonuna geldik. Seyahatin sonuna geldik. Evet, bundan sonra Setra Neoplan arasında git gel yapmak istiyoruz. Ve bundan sonra fantastik grafik kalitesine tabii çok az kasabilir, bilginiz olsun. Onu da söylemiştim. Evet, paramız yüz yirmi dokuz milyar yüz milyon oldu. Altınımız da kırk. Tabii bu arada burada bir mesaj daha var. Hemen bakalım. dört altın. Evet, dört altın alıp vedamızı ediyoruz. Evet değerli tüketiciler, dört altını da aldık. Ne? yüz otuz milyarla kırk dört altın var. Evet, kırk dört altın var. Evet, bir sonraki seferde görüşmek üzere. Hoşça kalın. LordGamer-SAĞLAM Bilinçli Tüketici Oyunda kanalına abone olmayı unutmayınız. Ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Otobüs Simulator Ultimate iki sıfır dokuz A P K ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Yorumlarınıza bakıyorum. Eğer oyunu denediniz, çalıştırdınız, öyle bir şey olduğunu düşünüyorsanız, reklam gösterdiğini düşünüyorsanız iki sıfır dokuzu hiç oynamayın. Direkt Google Play Store'dan indirin. Evet, böyle bir yorum da aldım, onu da okudum. Bu sürüm oynamak istiyorsanız direkt Google Play Store'dan indirin. Ama ben diyorum ki eski sürümde tuvalet sorunu yok, lambalar sorunu yok, klima mevsimsel sorunu yok, otobüs sınırlama sorunu yok diyorsanız da bir beş ikiyi indirin, ona göre oynayın. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. LordGamer-SAĞLAM Bilinçli Tüketici Oyunda kanalına abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, mutlu kalın.